Merhabalar sevgili Aslan Burçları. Bu videomuzda Ekim ayının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Ekim ayının ilk 10 günü 1 Ekim ve 10 Ekim tarihleri arasında 6 Ekim terazi yeni ayının etkisi altında olacağız hep beraber. Tabii bu terazi yeni ayı ile alakalı ayrı bir video çekeceğim. Şu an sadece burcunuza olan etkilerinden bahsediyorum. Şimdi bu Mars kavuşumunu, Güneş ve ışık, yani Güneş ve Ay ışıklar tam partil Mars'ta kavuşum. Aynı burçta. Merkür de burada terazi burcunda aynı burçta retro. Evet, açı geçmiş olsa da burada bir Şiron karşıtlığı var. Ve yine bu ışıklara ve Mars'a Uranüs'ün yaptığı bir 150'lik açı var. Dolayısıyla bu sizin kariyer, yakın çevre, yolculuklar, anlaşmalar, sözleşmeler, aile, ev, yuva hayatıyla alakalı beklenmeyen olaylar yaşama ihtimalinizin olduğu bir yeni ay. Yani beklenmeyeni bekleyeceğiz. Çünkü işin içerisinde ne var? Uranüs var. İşin içerisinde ne var? Mars var. Mars malefik. Dolayısıyla gölge etkiler açığa çıkabilir. Şimdi tabii bir de Merkür Retrosu olduğu için demek ki bu yeni ay, evet yeni bir başlangıç ama bu yeni başlangıç daha çok geçmişle bağlantılı, geçmişten gelen konularla ilgili bir başlangıç olacak. Üçüncü ev konuları ile ilgili bir başlangıç olacaktır. Şimdi burada yeni ay size bakın. Evlilik, anlaşma, ortaklık, imza, yakın çevreyle ilgili yoğun bir iletişim, kardeşlerle ilgili gündemler getiriyor. Burada eski insanlar, eski konular, beklediğiniz haberler gelebilir. Ve yine eğitim, yolculuk, kariyer ile ilgili bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. Ve buradaki sorunları çözmeye doğru gidebilirsiniz. Bir takım düşmanlıklar sizi yorabilir. Ama ben Mars'ın terazi geçişiyle alakalı video çektiğimde sevgili aslanlar sizleri uyarmıştım. Ne konuda? O uyarılarım devam ediyor. Hız yapmayın. Kazalara karşı, trafiğe karşı, hız kurallarına falan karşı bunlara temkinli, dikkatli davranmanız lazım. Böyle biraz dedim ya, sakar olabilirsiniz, dürtüsel olabilirsiniz. Şimdi bu Mars kavuşumlu yeni ay dürtüsellik getiriyor. Öfke, agresyon getirebilir. Bu hem size getirebilir hem de bu çevrenizdeki insanlara getirebilir. Dolayısıyla buna dikkat. Ama bir yandan da şimdi Merkür Retrosu orada iletişim ya da işte bu Merküryen konularda aksaklık ve sorun çıkartırken Mars da orada size olumlu tarafıyla bakacak olursak cesaret getiriyor, hareket getiriyor. Yani evet sorun var, bu sorunu çözmek için ne yapmam lazım gibi bir yorum getiriyor aslında size. Bu da olumlu tarafı.
Şimdi haftaya dönecek olursak 1, 3 ve 5 Ekim günleri sıkıntılı açılar var. Evlilikte, ilişkilerde zorlanmalar, kopukluklar, maddi konularda zorlanmalar, kardeşler ve yakın çevreyle ilgili bir takım güç mücadelelerine girme gibi temalar var. Yani bir mücadelenin içine girebilirsiniz ve bu anlamda zorlanabilirsiniz. Aslında burada yapılması gereken şey sorunları çözmek ve zihninizi, yani o düşünce şeklinizi dönüştürmek. Sizin için bu. Bunun için de denge ve farkındalık çok önemli olacak bu hafta, hatta bu ay. 4, 8 ve 9 Ekim günleri de bir aksine olumlu destekleyen açılar var. Çok güzel. Yakın çevreden destek, derinleşme, konsantrasyonunuzun artmış olması ve Merküryen konularda fırsatlar ve hak edişler getirebilir. Yani işte geçmişte işte işsizsiniz diyelim ki iş başvurusu yapmıştım gelmedi ve şimdi arıyorlar ve görüşmeye gideceğim vesaire. Ya da işte ne bileyim bir imza vardı, bir proje vardı gündemimizde, haber bekliyordum, olmadı sanıyordum ve şimdi bununla alakalı bir geri dönüş geldi gibi. Ya da sizin hakkınızda eskilerden bir şeyler gelebilir. Onları irdeleyip, onları düşünüp sorgulama durumuna doğru geçebilirsiniz. Gelelim şimdi Ekim ayının ikinci haftasına, yani 11 Ekim ile 17 Ekim tarihleri arasına. Geçen hafta, yani Ekim ayının ilk haftası 7 Ekim'de Venüs Yay burcuna, yani sizin 5. evinize geçiyor. 5. ev ve Venüs Yay'ı siz seversiniz. 5. ev konularında Venüs Yay size şans getirecek. 5. ev sizin doğal eviniz çünkü. Venüs de iyicil bir gezegen. Şans, güzellik, keyif getiriyor bakın. Aşk, hobi, eğlence, ilgi alanı, yolculuk. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzellikler ve fırsatlar getiriyor. Sosyal ortamlarda size yakışır şekilde parlıyorsunuz, görünüyorsunuz. Ve 13 Ekim'de de Venüs'ün Satürn'e yaptığı sekstil bir açı var. Çok güzel. Biliyorsunuz ki Satürn'ün yaptığı olumlu açılar şey getirir. Uzun bir vade, istikrar, olumlu anlamda sorumluluk getirir. Ciddiyet ve resmiyet getirir. Yani somut bir şey getirir. Bu evlilik açısıdır. Gündeminiz varsa evlilik, nişan, söz gibi ciddi kararlar alabilirsiniz. Yine bu bazılarınız bunu ortaklık, önemli bir işte maddi ortaklık, iş ortaklığı gibi de yaşayabilir. Ya da bu eşten gelen gelir, işte eşin ciddi bir şekilde bir şeylere başlaması, bunu da getirebilir. İlişkinize dediğim gibi, pardon, maddi konularda önemli görüşmeler, imzalar, anlaşmalar da olabilir. Yine bazılarınız bunu çocuklarınız üzerinden yaşayabilir. Çocuk, hani işte büyük çocuklarınız varsa çocuklarınız işte işe girdi ya da ne bileyim eğitime başladı. Hani resmi bir şeye başladı gibi olabilir.
17 Ekim'de dikkat dikkat dediğim bir açı var. Mars ve Neptün arasındaki 150 açı. Etkisi bakın artı eksi 4 gündür. Yani bu haftaya böyle gündemi vuruyor maalesef bu açı. Şimdi Mars Neptün arasındaki bu açı dolandırıcılık, hırsızlık, yolsuzluk, hilekarlık, manipülasyon açısıdır. O yüzden dikkat edeceksiniz. Yakın çevreye, yolculuklara, kazalara, işte aldığınız, sattığınız elektronik eşyalar vesaire ürünlere dikkat edeceksiniz. Para konularına, maddi konulara dikkat edeceksiniz. Dolandırılma ihtimaliniz var. Ve bir bakıma yine sağlık konularına dikkat edeceksiniz. Bağışıklık sisteminize, sağlığınıza, yakın çevreden işte kardeşlerinizin sağlığına, onlarla ilgili bir haber duyabilirsiniz bakın. Dengeli olun. <coughs> Çok özür dilerim. Yani bu hafta bakın dengeli, dikkatli, temkinli ve farkında olursanız güzel anlaşmalar ve güzel etkiler de var. Hayal ve ideallerinizle ilgili güzel fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Ama tabii ki dedim ya, tedbiri ve dikkati elden bırakmadıktan sonra. Ekim ayının 3. haftasına geldiğimiz zaman, yani 18 Ekim ve 24 Ekim tarihleri arasına 20 Ekim Koç dolunayının etkisi altında olacağız. Bu dolunayda birçok gezegen artık, yani Satürn, Jüpiter ve Merkür düz hareketine geçiyor. Evet, Satürn ve Jüpiter'den ziyade Merkür'ün düz hareketine geçmesi tabii bizi daha fazla etkiliyor. Ama Merkür düz hareketine geçmiş olsa bile unutmayalım ki Ekim ayının sonuna kadar aslında Merkür'ün o gölge etkileri devam edecek. Yani Merkür tam olarak o rahat ettiği şekilde çalışmayacak. Bunu da belirteyim. Ama yine de her şeye rağmen bu dolunayda birazcık daha geleceğe yönelik kararlar almaya doğru gideceksiniz. Dava, mahkeme, eğitim, anlaşma, imza, yakın ve uzak çevre, evlilik, boşanma ve kardeşler, ondan sonra ve yolculuklarla ilgili kararlar alabilirsiniz. Şimdi Şiron Merkür karşıtlığı da aslında yine bu söylediğim, saydığım konularda bir takım yaralar, bir takım sorunları gösterirken Lilith'in uyumlu açısı ise size yaralarınızı saracak kararlar verdirtebilir. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Var olan ilişkinizde gözden geçirdikleriniz olabilir. Haftaya dönecek olursak 19 Ekim'de Mars ve Jüpiter arasında üçgen açı var. Yani aslında Dolunay'da da bu açının etkisi altında olacağız. Çünkü Dolunay'dan hemen bir gün önce kesinleşiyor bu açı. Etkisi de artı eksi 4 gündür. Bakın size çok büyük fırsatlar, destekler getirecek. Çünkü Jüpiter büyüteç, Mars aksiyon. Yani burada bakın bir aksiyonun, bir anlaşmanın, çünkü Mars 3. evinizde bir işte bir iletişimde, bir ortaklığın, bir konunun büyüyeceğini gösteriyor. Büyüyecek. Konuşamadım, büyüyecek. Şu an Merkür gölge etkisinde arkadaşlar. Kusura bakmayın. Konuşmalarda biraz zorlanıyorum.
Anlaşma, ortaklık, evlilik konularında ya da kendi hedefleriniz için büyük önemli destekler görebilirsiniz. Harekete geçirecek sizi bakın. Sizi çok motive edecek bakın bu açı. Cesaret ve enerji getiriyor. Ama 22 Ekim'de Mars ve Plüton arasında kare açı var. Ki bu açının da etkisi artı eksi 4 gündür. Bunun için de sağlığa dikkat diyebilirim ve bu açı şiddeti gösteren bir açıdır arkadaşlar. Dolayısıyla riskli ortamlardan, riskli yerlerden, riskli tartışmalardan kaçınmalısınız. İş ortamınız, iş arkadaşlarınız yani zorlanabilirsiniz bakın. Ve hatta size şu kadar da ileriye gideceğim. Yeni insanlarla tanışmayın bu hafta. Yani yeni tanıştığınız insanlar uzun vadede sıkıntı yaratabilirler sizin hayatınızda. Aman dikkat diyorum. Ve tabii kazalar. Kazalara karşı da temkinli olmalısınız. Ekim ayının son haftasına geldiğimiz zaman yani 25 Ekim ve 31 Ekim tarihleri arasında bu hafta itibariyle Güneş Akrep Burcu'na yani sizin 4. evinize geçiyor. Şimdi tutulmalara doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ilk tutulmamız 19 Kasım'da bir tutulma var. Ay tutulması var. Akrep teması var. 2022'deki tutulmaların aslında böyle bir ön gösterimini yaşayacağız. Ve aslında Ekim ayının son haftası Güneşin de geçmesiyle beraber tutulma hattına iyice girmiş olacağız arkadaşlar. Ve kökten bir dönüşüm bakın sizin 4. evinizde olacak. 4. ev nedir? Kökler, aile, ev, yuva. Ev, yuva, iş, aile bireyleri ve güven, aidiyet konuları gündem olmaya başlıyor sizin için. Taşınmak, ev içi konular ve buralardaki krizleri yöneteceksiniz bu hafta itibariyle. 27 Ekim'de Venüs ve Neptün arasındaki kare açı ki bu açının da etkisi artı eksi 2 gündür. İlişkilerde hayal kırıklığı, aldatılma, kandırılma teması ile birlikte maddi konularda da kafa karışıklığı getirebilir. Yani alışveriş için, alacak verecek, borç vesaire yatırım için uygun bir zaman değil. Fakat 28 Ekim'de Venüs'ün Jüpiter'le yaptığı sekstil açı aksine ilişkilerde ve maddi konularda da size iyimserlik, heves ve destek getirecek. Yani diyorum ki dikkatli, temkinli ve farkında olduğunuzda olumlu açıların etkisini daha fazla hissedebilirsiniz. Ayın son günleri ise aile içi çatışma, engellenme ve sorunlara karşı da temkinli olmalısınız. Evet, bu videomuz bu kadar olsun sevgili Aslan Burçları. Bu ay size güzellikler getirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.